Efendim ben MnxShadow, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. The Long Dark mutecavız Günlükleri kaldığı yerden devam ediyor. Hadi bakalım. Beğeni yorumları eksik etmeyin. Devam ediyoruz. Şimdi biraz küçük küçük uykular uyuyacağız. Olur da kuzey ışığı gelirse diye. Zaten canımız dolu. Büyük problem yaşamayacağız. Az uyku uyuyarak, yani parçalı uyku uyuyarak çok sıkıntı yaşamayız. İkişer saat uyuyalım. Bugün gelecek gibi durmuyor. Gelseydi iyiydi. Gelseydi iyiydi. Ama şaka maka yemeğimiz azalıyor yani. O kadar yemek yememize rağmen.
I've never been so hungry in my life.
Ne demek hayatım boyunca hiç bu kadar aç olmadım ya. Ne demek? Biraz zaman geçirelim.
I'll die if I don't get some food soon.
Aç yatalım, önemli değil. 2 saat daha zaman geçireceğim.
I would drink.
2 saat daha uyu. Peki. Güzel. Sabaha ettik. Bizim burada bayağı bir ateş yakmıştık. Buradan kömürleri alalım. Güzel. Şimdi sahile gitmeyeceğim. Çünkü sahil lootu henüz yok. O yüzden başka bir şeyler uğraşalım. Ama başka şeylerle uğraşmak demek benim yemeğim olmayacak anlamına geliyor. Yemek sıkıntımız var. Peki, tamam. Bir şeyler düşünmem gerekiyordu. Ona göre rota hazırlamam gerekiyordu. Bir şeyler düşünmüyorum. Let's go. Havada buna çok güzel, uygun. Dönüş yolunda, sahilden dönüş yolunda bir tane geyik leşi görmüştüm. Onu almak istiyorum. Bir de burası ile terk edilmiş topraklar arasında bir bölge var. Oraya gitmeden mütecavızda orada bina çıkmıyor ama orayı da çizmem gerekiyor. Orada geyik leşi çıkabiliyor. O yüzden o iki geyik leşini bugün çıkarabilirsem en azından bugünlük hem yemeğim olur hem de zaman geçirmiş oluruz. Kafamdaki plan bu.
Chat'teki loot alabileceğiniz bir şeyler yeniden koysana. Ses mi? Ya onları çok suistimal edilebiliyor. O yüzden çok da koymak istemiyorum. Böyle bakarız yani. Bakarız. Chat lootu boştur ya. Ya işte ne koyacağız ki? Bunu yakabiliriz.
Come on, little fire.
Güzel. Birinci game'imiz. Oh, çok güzel et çıktı. Direkt hızlıca etini al. Bir saatte etler yanmaz umarım. Güzel. Bunları yiyeceğim. Çünkü bir geyik daha bulmayı planlıyorum. Let's go. Hey, merhaba. Görüşürüz. Bağırsakları yola attım bu arada. Burası ayı ve kurt mekanı olduğu için oraya kokarak gidemem. Bakalım, bakalım. Onları bir kurcalarız.
Ya bir de benim bazı şeyleri daha iyi kontrol edebilmem için, bu tip şeyleri daha da bir organize edebilmem için ikinci ekrana da ihtiyacım var ya. Yazın çok daha... Yazın ben gece çalışırken bu tip bir şeylere ilgilenebilirim. Merak etmeyin. Bu tip ıvır zıvır yayınları daha da etkileşimli iyi hale getirebilecek şeylerle uğraşabilirim yani. Kafa yorabilirim. Okey, burada tavşan var ama başka hiçbir şey göremedim şimdiye kadar. Geyik leşi göremedim. Ama da eski geyik leşi burada bir yerde oluyordu. Şurada oluyordu. Orada yok. Bu bir yandan iyi, bir yandan kötü tabii. Okay, easy. Değiliz. Ne var lan? Şşt. Yakala. Kaç. Şimdi çok riskli bir şey yapacağım. Gerçi çok riskli yapmayacağım. Bir saniye. Çık yukarı. Ayı var ya. Şurada eğiliyorum. Tamam mı? Buraya girdim. Beni burada bulurlarsa öleyim zaten. Daha da yukarı çıkabiliyor muyum ya? Yok.
Beni burada vururlarsa zaten öyleyim. Eğilerek çizim yapacağım.
I can't feel my feet.
Salın beni. Çok güzel. Rıhtım kulübeleri açıldı. Biz terk edilmiş topraklar geçiş bölgesini çizmedik. Gerçi oraya gideceğimizde çizeriz artık. Çünkü oraya her türlü gideceğiz telsiz tamir etmek için. O yüzden şu an için uğraşmak istemiyorum. Biz yine meşale yakalım. Yakınlarda ayı var. Ya, tavşanları almak da dert oldu şimdi. Geyik leşi de yok. Yediğim et kursağımda kaldı ya. Bu ne?
Wait, I'm so cold, I'm warming up a bit.
Geçiyor ayı şöyle bir tur atıyor ya. Tur atıp geri dönüyor adası şeyine. Ayı adasına geri dönüyor. Kurt adasına geri dönüyor. Taş yok mu hiç ya? Tavşanları götürürdüm belki de. Zordu biraz ama belki götürürdüm. Neyse. Var taş da neyse götürmeyeceğim artık.
I would do anything for a drink right now.
Yoldan gidiyor görüyorsun tıpış tıpış. Benim attığım bağırsaklara mı diyorsun ya sen? Arkadaşım. Salsana bağırsakları. Ayıp ya. Al senin olsun bağırsak ya. Ben şöyle buralara gezeceğim biraz. Götüm götüm belki gizli sığınak vardır diye. Canım kokoreç çekmiş harbiden. Bu da harbi harbi şeye geliyor lan bildiğin. Burası ayının burası rotası olduğunu düşünmüyorum. Bildiğin benim bağırsaklara gidiyor galiba. Bak durdu yiyor.
Vallahi ilginç. Allah'ın canı kokoreç çekmiş harbiden. Ay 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 ay. Güzel de bu gece açız. Bu gece elimizdeki gerçi birkaç yemek yeriz de. Bakalım. Şu bizim evin üstündeki bölgelere gitmeye çalışalım. Belki oralarda bir şeyler buluruz. Şöyle bir tane yıkık ev var. Geri gitmiş şu tamam, sıkıntı değil. Çizim yapıyoruz ama hipotermiye dikkat etmemiz lazım. Orada uçak kazası mı var lan? Sinyalle bulacağımız şeyi gezerek buldum. Ama tabi buradaki bir tane zulayı anca şeyle buluruz. Telsiz de buluruz. Telsiz de açtırır bize. Kendimiz biraz manuel açtırtmaz biz onu da. Agent müdahale eder misin?
I'll die if I don't warm up soon.
Arkadaşım yani üzerine alınırsın alınmazsın fark etmez ama yani tamamen nick isminden kaynaklı yani.
Çok haz etmiyorum.
I've never felt so cold in my life.
Görüşürüz. Okey, bir şey çıkmadı. Buradaki muhtemelen Zula'yı sinyal şeyle bulmamız lazım.
It's goddamn freezing.
En azından telsiz bulduktan sonra nereye geleceğimi biliyorum. 35 tane mesajı varmış. Abi tamam, 35 tane mesajı olsun. Çok da umurumda değil ya. Niye ismini öyle şeyler yapıyorsunuz ya? Yani lütfen yani ergenlik iyidir. Şeydir yani ergenken ben de gerizekalıydım açıkçası. O konuda çok da sizi yargılamıyorum ama yani lütfen de yani isminizi de Siksok başkan falan gibi salak salak şeyler yapmayın yani. Hani bu komik de değil. Yani sivilci gibi yüzünüzden çıkan böyle pislik gibi duruyor yani. Hani bunun komikliği de yok, esprisi de yok. Yani. Yine Enes Batur izleyin diyeceğim. Enes Batur bile büyüdü ya. Allah kahretsin, Enes Batur bile büyüdü yani. Montana hoş geldin, aleykümselam. Yani yapmayın işte. Yaptıysanız da yazmayın. Anlayarsınız. Chat'te çok görmek istemediğim şeylerin isminizi de yazmayın yani. Burada kurallar böyle. Gereği yok. Montana ne yaptın? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Disclaimer dursun canım. Okey. Burada da ben çizim yapmak istiyorum. Bir tane ateş yakıp çizim yapsam acaba? Burası çünkü sakin korusunda diye geçiyor burası. Şu ileride bir ateş yakıp ya da şurada bir ateş yakıp Evet, bu seri çok şanslı oldu. Yani sahil lootunun tabi buff'lı olmasından dolayı birazcık rahat oldu ama
Come on, little fire! I'm gonna need to eat soon.
ismi çıktı mı bilmiyorum da. Aslında ismi çıkar ya. Tamam, sessiz bölge çıkmış. Güzel. Zaten hipotermi oluyorduk, o yüzden iyi oldu. 11. günde meşe ağaçlarını toplamıştık. Şu an 14. gündeyiz. Az o yolumuzun üstündeyken bir bakalım.
I need to find a place to rest. I could eat a horse.
Şu an yukarısı isimli yer değil ama orada da bir şeyler çıkabiliyor. Oraya da bakmak istiyorum aslında şu bölgeye.
That's saying a lot, because I love horses.
Ama şu an bakabilecek durumda değilim ne yazık ki. Okey, 3 günde hiçbir şey yok. 3 günde olmaz zaten. Ben bir haftadan önce respawn olmasını beklemiyorum zaten de. Olacaksa bile bir haftadan önce olmaz. Ama şu yolumun üzerindeyken bakalım dedim yani. Hatta eğer ayı yoksa o dediğim yere de giderim. Buradan düz çıkamayız da dolaşarak çıkabiliriz. Hatta bir tane palamut çayı içelim. Birazcık yorgunluğumuzu alsın. Çok da almıyor ya. Kahve. Eğer neyse. Şşt. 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 Lan oğlum. Oha. Oha, tek. %30 attı tek attı ya. %60 canım vardı arkadaş benim. Elimde meşale var, saldırıyor. Çok saçma ya. Evet. Bu kadar şansımızı yani birazcık fazla zorladık yani. Fazla zorlamadım da aslında, gayet iyiydi yani.
Bizim can yine niye o kadar azdı? Değildi. O kadar az değildi. Kurt iki kere üst üste %30'luk ısırdı neredeyse. Biraz kafa attın ama. Yok oğlum, kafa atmadım. Kurtla mesafeyi korumaya çalıştım. Meşalede dursun, meşaleyi fırlatayım diyecektim. İki tane %30 vurdu. Normalde kurt saldırı yaptığı zaman direkt cana vurmayabilir bu arada. Kıyafete vurabilir, zedeleyebilir. Yani kıyafet ısırabilir. Az hasar vurabilir. Direkt iki tane kritik vurdu gibi bir şey oldu yani. Ya herhangi bir şey, elimde çekiç vardı bu arada ya. Ama şeydi, yorgunduk yani. Az vursa bile aslında yorgun olduğum için buraya girmemem lazımdı. Yorgun olmasaydım, gerçi şu an yorgun olmasaydım da kurt beni öldürecekti yani. O kadar cenabetlik bir %30, %30, %30 vurdu ama yorgun olmasaydım ve kurt önce kıyafete falan saldırmış olsaydı denk yani şansa, o zaman kurtu rahatlıkla üstünden atabilirdim çekiç olduğu için. Ama tamamen dinç bile olsak öldürecekti bizi bu yani. Ne olacak? Devam, işte yeniden açacağım, devam edeceğiz. Öyle 10.30'dan diye yapmıyorum yani öyle. Devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Zaten 12. gündeydi. Belki başka bir haritada, başka bir harita olup olmadığını şeye bırakacağım birazcık. Ama yine de şeyle başlamak istemiyorum. Bozkurt Dağı'nda başlamak istemiyorum yani. Bozkurt Dağı ve Kül Kanyonu dışında diğerlerinde başlayabilirim. Black Rock'ta başlarsak okey. Hoş olmadı. Beklemiyordum bunu bu kadar ya. Ya meşale var, niye saldırıyorsun ya? Meşale var, niye saldırıyorsun ya? O kadar dibine de girmedi. Durmadı bile yani hiç.